Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüz kutlu olsun. Tabii bu 13 Ocağa sarktı ama tabii 10 Ocak'ta bir seçim vardı. Bundan dolayı siz yoğundunuz. Aynı zamanda da diğer belediye, sivil toplum örgütleri de sizlerle birlikte olmak istediler. Bize de bugüne kaldı. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve siz sormadan da ben söyleyeyim. Bu zamana kadar çok uzun zaman geçti. Sizinle birlikte olamadık. Bundan dolayı da öncelikle sizden özür dileriz. Tabii yönetime Tahsin'i aldıktan sonra Tahsin'in de gazetecilerle birlikte olmamız gerekir diye söyledi. Biz de sizlerle birlikte olmak istedik. Tabii gazetecilik büyük emek isteyen ve emeklilikte de erken emekliliğe sebep olan bir meslek dalı. Yıpranma oranı çok yüksek. Toplumdaki bütün bilgileri, haberleri bizlere ulaştırıyorsunuz, topluma ulaştırıyorsunuz. Zaman ve mekan mefhumu neredeyse yok sizde. Bu emekleriniz gerçekten diğer meslek dallarına göre çok fazla. Tabii biz de AK Parti olarak tüm Türkiye'de yapmış olduğumuz hizmetler gibi Samsun'da da Bafra'da da AK Parti iktidarı hükümeti hizmetler yaptı. Tabii bunları sizlere anlatacak değiliz. Bunlarla ilgili bilgilendirme amaçlı olarak sizlere zaten bunları vereceğiz. Ancak yapacağımız hizmetler, devam eden hizmetler noktasında kısaca bir bilgi vereceğim. Ondan sonra da sizlerin sormak istedikleri soruları cevaplamaya çalışacağız. Tabii bu hizmetler öncelikle toplumun, Bafra'nın talep etmeden önce ihtiyacı olduğunu hissetmiş olduğumuz hizmetleri biz direkt olarak Bafra'da yerine getirmeye çalışıyoruz. Ama Bafralı halkın da istemiş olduğu, ihtiyaç duymuş olduğu ve bize iletmiş olduğu hizmetleri de yine biz de milletvekillerimiz vasıtasıyla genel merkeze ileterek bu hizmetleri almaya çalışıyoruz. Öncelikle tabii Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bafra Belediye Başkanımız bu hizmetler noktasında yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Ve çalışmaları da devam ediyor. Bafra'da İşte en son olarak Batı Çevre Yolu, Ulaştırma Bakanımız tarafından Batı Çevre Yolu finale alındı. Batı Çevre Yolu en fazla Bafra'yı ilgilendiren bir hizmet. Çünkü Bafra'dan Samsun'a giderken Atakum'da trafik yoğunluğundan ulaşım ciddi manada zorlaşıyor. Atakum ve Bafra tabii 14 ilgilendiriyor. Bu Batı Çevre Yolu ile birlikte inşallah bu trafik sorunundan da kurtulmuş olacağız. Aynı zamanda şehir merkezlerimiz ağır vasıta araçlarının yoğunluğundan da kurtulmuş olacak. Yine Koşuköy'ü Yeşilyazı Mendirek yapılacak değerli arkadaşlar. Bunu da biliyorsunuz zaten. Deniz orada tarım arazilerine girmeye başlamıştı. Bunun önüne geçebilmek için oraya mendirek yapılacak ve bunun ihalesi de yapıldı. İnşallah bu sene içerisinde başlayacak. Bunun bir benzeri de yine Fener tarafında, Fener mahallemiz tarafında da yine deniz yavaş yavaş tarım arazilerinden karaya girmeye başladı. Bunun önüne geçebilmek için de orada da inşallah ileriki aşamada bir mendirek çalışması olacak. Tabii Bafra'nın önemli sorunlarından bir tanesi de otopark. Bununla ilgili gerçi belediye başkanımız sizlere bilgi vermiştir ama Büyükşehir Belediye Başkanlığımız işte Tekel Caddesi'ndeki büyük otopark alanı ama özel mülke tabi tabii burası. Bu vatandaşla bir anlaşma sağlanmaya çalışıldı. Uzun süre oldu. 2-3 sene içerisinde sürekli olarak görüşüldü ama bu görüşmeden bir sonuç çıkmadı. Bunun üzerine de orasında yeni bir imar düzenlemesiyle birlikte belediye oranın %45'ine yakınını alacak ve oraya otopark yapacak. Diğer tarafa da vatandaşa konut ya da iş yeri yapması için bir imar düzenlemesi yapacak. Şimdi Bafra'ya 368 tane TOKİ tarafından konut yapılmıştı. Şimdi 500 konut daha yapılacak. Bunun da ihalesi yapıldı. Müteahhitler neredeyse başlamaya, yani çalışmalarına başladı. Yine Kızılırmak Köprüsü, Kızılırmak Nehri üzerinde iki tane köprü yapılmıştı. Şimdi üçüncüsü organize sanayide yapılıyor. Bu da ağır vasıta araçlarının şehir içerisinden geçişini önlemek, organize sanayiye daha kolay ulaşım sağlanması için bu köprü yapılıyor. Bu köprüyle birlikte de Bafra Kolay yolu daha da genişletilecek.
Ben alayım mı? Bak.
Ve orada da ağır vasıta araçlarının trafik yoğunluğu ya da vatandaşa zarar vermeden gidebilmesi için Bafra Kolay yolu genişletilerek trafiği daha rahat akışını sağlanmış olacak.
Yine milletvekilimiz Orhan Kırcalı Bafra'ya Spor Bakanı ile görüştü. 5 tane daha halı saha yapımı. Tabii bu köyümüzde de, köylere de var, şehir merkezinde de var. Gençlerimiz özellikle spora yönelerek zararlı maddelerden uzaklaşmasını sağlamak için öncelikle bunu yapılıyor.
Tamam.
Yine Kemalpaşa Mahallesi'nde mini bir millet bahçesi yapılacak arkadaşlar. Orada 20 dönümün üzerinde bir yer var. Bunu da Büyükşehir Belediye Başkanımız bunu yapacak. Tabii Millet Camii bu başlanıldı. Millet Camii millet yapacak. Yani bununla alakalı olarak tabii ki şahsi olarak başlatılmış bir şey bu. Sağ olsun belediye başkanımız, Hamit Başkanımız ve biz milletvekilimizle birlikte yani bir cami yapılması gerekir. Bafra'daki kalabalık cemaat ya da cenazelerde vatandaşın rahatlıkla ibadet yapabilmesi için bir cami gerekliydi. O da Millet Bahçesi içerisinde yer alan bir alana Millet Camisi başladı. İnşallah tüm vatandaşlarımızın katkısıyla bu da bitmiş olacak. Tabii bu hizmetler yapılırken bizim öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle bunlar oluyor. Sonra bakanlarımız, milletvekillerimiz, il başkanımız, belediye başkanlarımız vasıtasıyla bu hizmetler geliyor. Vatandaş hangi konuda hizmet istiyorsa biz de Bafra için bunun gerekli olduğu kanaatine varırsak bunları takip ediyoruz. Ve hükümetimiz tarafından da yapılması için çalışıyoruz. Tabii katılımınızdan dolayı tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Bafra'ya kazandırılmış bir projenin yanında bir ne derler, gölge gibi duracak. Bunun hızlandırılması için bir şeyler gerekli. Artık cami kararı verilmişse verilmiştir. Üzerinde tartışacak, konuşacak bir şey kalmamıştır ama gerçekten bizim bile katkı sağlamamız <laughs> gerekiyorsa neyse sağlayalım.
<laughs>
Kılmayacaksak da <laughs> yani bitsin diyoruz artık yani.
Alışalım.
İnanın alışmakla ilgili bir durum değil. Ama
Yok yok. Namaz kılmaya alışalım manası.
o başka, evet. Temennimizi kabul ediyorum. Ama bitmesi gerekiyor. Gerçekten yazık olacak. O bölgede çok güzel işler yapıldı. Bizzat gezdim dolaştım. Basket, tenis kortları dahi var. Yan yana iki tane, üç tane voleybol sahaları var. Ben bunu üzücü olarak görüyorum. Bence artık bir gaza basılsın. Kim başlatmışsa da bitirsin bence. Sonu da getirsin. Ama yarım kalması çok Bafra için olumsuz bir şey.
Doğru, haklısınız. Yalnız binalarda biliyorsunuz normal müteahhitler de inşaat yaparken temelin süresi daha uzun sürüyor. Öyle değil mi Gökhan?
Evet.
Yani temel çıkıldıktan sonra diğer hizmetler daha hızlı oluyor.
Daha kolay mı olacak yani?
Daha kolay olur. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii bu da Şimdi kaymakamlığın kapalı otoparkı yok altta. Daha önceki projede vardı. Biz var biliyorduk. Sonra yeni proje geldi pandemi döneminde. Ve dolayısıyla otoparkı kaldırmışlar ve orada da çok yoğun bir trafik var biliyorsunuz. Bunun önüne geçebilmek için Millet Camisi'nin altına iki katlı otopark var. Yaklaşık 700-800 araçlık bir otopark yapılıyor. Bu yapılmasa şimdiye çoktan çıkmıştı. Biliyorsunuz bir de ırmak seddesi belli bir derinliğe ulaşınca hemen su çıkıyor. Bundan dolayı burada fora kazık mı diyorlar? Fora kazık çakılması lazım. O suyun engellenmesi için tabii daha fazla zaman ve emek gerektiriyor. Bir de bundan kaynaklanıyor. Ama temel bittikten sonra inşallah diğer kısmı daha hızlı çıkar. Tabii burada Millet Camisi, milletin camisi, hep birlikte biz de katkı sağlamaya çalışacağız. Daha da hızlandırılacağını düşünüyorum. Samsun'un 17 ilçesine gidin bakın. Şimdi ben başka ilçelere söylemiş olsam diğer ilçe başkanlarımız bana kızar. Belediye başkanlarımız da. Ama Karadeniz'in en büyük millet bahçesi.
Kesinlikle.
TOKİ bir tane yapıldı, bir tane daha hemen faaliyete başladı. Diş hastanesi. Sağ olsun Orhan Vekilimiz bizzat ilgilendi. Diş hastanesi Türkiye'de merkez ilçeler hariç yapılan böyle bir hastane yok. İşte dediğimiz gibi denildi ki Koşuköy'ünde Yeşilyazı hattında deniz karaya giriyor ve hemen ona müdahale edildi. Arkadaşlar maliyeti 1 milyara yakın, 650 milyon liraya mal oldu ama belki normal değer olarak biçmişlerdi, 1 milyarın üzerindeydi. Yani çok büyük bir yatırım. Tabii bunları da hızlı bir şekilde aksiyon alabilmenin sebebi de şu: milletvekilimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatımızla biz birlikte hareket ediyoruz. Bunun en basit örneği neydi? Eczacılık Fakültesiydi. Eczacılık Fakültesi Bafra'ya kuruldu. Sonra ismini değiştirdiler, Samsun'a alacaklar. Biz o zaman milletvekilimiz Orhan Bey, belediye başkanımız, Kaymakam Bey, işte Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanı, Ticaret Odası başkanı gittik, YÖK başkanı ile görüştük. Hemen randevu aldık. Bunu duyduktan bir hafta sonra sağ olsun Orhan Vekil. Randevu aldık, gittik ve YÖK başkanı ile görüştük. Dedik ki Bafra'ya diye söz verildi ama bu Samsun'a alınmış. Ve hemen orada telefon açtı. Bu tekrar Bafra olarak değiştirilsin. Hemen yazıyı yazın, imzalayacağım dedi. Yani bu yapılacak hizmetler noktasında hiçbir zaman geç kalınmıyor. Anında müdahale ediliyor.
Sıkıntı oluyor. Doktor 9'da geldi sağ olsun. Bir de fırça atıyor. Hani şeymiş gibi. Bununla ilgili herhangi bir çalışmanız, herhangi bir şeyiniz var mı?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii hastanemiz yoğun. Bunu biliyoruz.
Yapıldığında bu kadar büyük hastaneye ne gerek var denilmişti. Yapıldı ancak 19 Mayıs'tan hastalar geliyor. Alaçam'dan geliyor, Yakakent'ten geliyor, Gerze'den geliyor, Sinop'tan geliyor. Atakum'dan geliyor. Arkadaşlar beni arıyor. Vatandaş diyor ki işte benim eşim doğum yapacak. Bana bir randevu alır mısın yatmak için? Ya da bir ameliyat olacak, bir randevu alır mısın? Bursa'dan sadece geçen sene 3 kişi aradı beni. Bafra'da ameliyat olacakmış. Randevu istiyor doktordan ve yatmak için. Şimdi bu talep etmelerinin sebebi Bafra Devlet Hastanesi'nde diğer hastanelere göre doktorların, başhekimin daha iyi olduğu için. Yoksa adam niye burayı tercih etsin? Başka bir yeri de tercih edebilir. Bu yoğunluk var. Ama acilde dediğinizde haklısınız. Başhekimle görüşürüz. Oraya bir tane daha acil doktoru görevlendirir. Burada şimdi Alaçam Devlet Hastanesi yapılıyor. O bittiği zaman buranın yoğunluğu azalacak. Yine Atakum'da bir de devlet hastanesi daha başlandı. O da Atakum'dan gelen hastalar içinde Bafra'ya gelmekten vazgeçecekler ve dolayısıyla inşallah Bafra Devlet Hastanesi daha rahatlamış olacak bununla birlikte. Tabii hastalar ve yer bulma noktasında da sıkıntılar var. Çünkü yataklar dolu oluyor. Artık ne diyelim? Allah milletimize <laughs> şifalar versin.
Ha.
Şeyde de haklısınız. Sağlık ocaklarıyla alakalı bakanın geldiğinde il müdürüyle görüştüm. Ve özellikle sağlık ocaklarında aile sağlık merkezi ASM olarak geçiyor da biz sağlık ocağı ağzımıza alıştığı için sağlık ocağı diyoruz. Buradaki doktorlar, şimdi bir aile sağlık merkezinde 5 tane doktor varsa bakıyoruz, buna şahit oldum. 2 tanesi geliyor, 3 tanesi bir ay gelmiyor. Daha sonra 2 tanesi geliyor, öbür 3 tanesi bir ay gelmiyor. Böyle birkaç tane rastladık. Şimdi yeni ilçe sağlık müdürü Hamiyet Hanım. Onunla da görüştük. Dedik ki hemen gidiyorsun, denetimleri yapıyorsun, tutanakları tutuyorsun. Ve ne gereken ceza varsa verilmesini istiyoruz. Çünkü dediğin gibi grip oldu ya da basit bir rahatsızlığı var. Önce aile hekimine yönlenmesi lazım. Aile hekimi ona orada tahlil de yapılabiliyor. Yani hastaneye niye gönderiyorsun? Hastanede sıra bekleyecek veyahut da hastaneyi bir oraya gidecek, bir buraya gidecek ama onlar aile sağlık merkezinde rahatlıkla yapılabilen uygulamalar. Bunu yapsa hem hastanede gerçek hasta olan sıkıntı çekmez. Şimdi hastaneye gittiğinizde %50'si değerli arkadaşlar aile sağlık merkezinde tedavi olabilecek hastalar. %50'si. Şimdi adamın küçük bir hastalığı var.
Diyelim ki kolu incinmiş, oraya gidiyor, oradan bir de grip kapıyor. Özellikle yaşlı hastalar için bu çok daha fazla. Yani oradan başka bir ortamdan mikrop kapmış olabiliyor. Bu hastanın hastalığı da artmış oluyor. Aynı zamanda orada çok fazla da mesai harcamış oluyor. Bununla alakalı bilginiz olsun. Aile sağlık merkezlerinde bunların görevi 8.30 akşam 5 bu saatler içerisinde olmayanlarla alakalı olarak denetimler yapılacak ve denetimlerde de görev yerinde bulunmayan kişiler, tabi mazeretleri, raporları hariç, hakkında da kanuni olarak ceza verilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
TOKİ kontenjanını sorsana kardeşim. TOKİ var.
Bunun da takipçisi olacağımızı söyledik.
Teşekkür ederiz.
Milletvekili aracı
Bir de başkanım bu birinci çözüm budur zaten. Sağlık ocağında halledilecek çok basit şeyler için hastaneye gidiliyor.
Tamam geç, benim sorumu zaten duymadım.
Sağlık ocağına milletin bir de yönlendirilmesi için de bir çalışma yapmak lazım.
Duymadım.
Evet.
Ufak tefek şeyler.
Yani bu beni ilgilendirmez. Çok yani basit bir örnekle.
Evet.
Burada karpuz mu satılır deyip vatandaşı kovmayacaksın. Karpuzun nerede satıldığını göstereceksin, söyleyeceksin. Yani vatandaşa yol göstereceksin.
Aynen tabii ki.
Şimdi bizim
Kolaylık ve yol göstermek. Aynen. Evet.
tabii şimdi bazı kurumlara gidildiğinde, bilmiyorum bana çok öyle şikayet gelmedi de, vatandaş bir şey istiyor diyelim ki. Vergi dairesine gitti de ben kimlik çıkartmak istiyorum dedi. Vergi dairesinden vatandaş git kardeşim burada kimlik mi çıkartılır deyip kovuyorsa yanlış. Ne diyecek? Ya bu kimlik burada çıkartılmıyor.
Bir nüfusa git kardeşim falan yere git.
Zemin katta nüfus müdürlüğü var, oraya git demesi lazım.
Ya.
Siz de bir araştırma yapmışsınız. İşte Zihni Başkan zamanında bir basın toplantısı yaptınız diye. 24 yıl üzerine yapmış olduğunuz basın toplantısı için sizleri ve yönetiminizi tebrik ediyorum. Aynı zamanda da sayın vekillerimiz de inşallah böyle geldikleri zaman bir basın toplantısı yapar. Niye diyeceksiniz? Partide yapılan açıklama basın toplantısı olmuyor. Çünkü orada soru sorduğumuz zaman, bir iki soru sordum bundan birkaç sene önce. Hemen partiler kalkıyor, işte muhalefet yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor şeklinde sorular sordu. Biz bu 24 yıl üzerine yapılan bu basın toplantısı için size plaket verecektik ama piyasada plaket veren çok olduğu için plaket kalmamış. Onun için özür diliyoruz. Birincisi bu. İkincisi,
Anlayan anladı.
Espri eleştirmiş de ya.
TOKİ'den söz edildi.
Ben de 2022 yılında yapılan çekilişte TOKİ'den ev çıktı. Atakum Kamalı'da.
İyi, hayırlı olsun.
Güzel bir konu.
Çok şanslıymış.
250 bin kişi içinde 1700 kişinin arasına girdik, çıktık. Fakat geri kalan tarafında ise normalde eskiden TOKİ'de ev çıkan kişi eve girdikten sonra kira ödüyordu. Şu anda hem peşinat ödüyor, hem kiracı kirasını ödüyor. Aynı zamanda ise TOKİ'nin aidatını ödüyor.